Herkese merhaba. Sözcükten Senaryo Eğitim serisinin bugün altıncı videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün öyle başlayalım. E, senaryoda karakter e, konusunu işleyeceğiz. Ondan önce küçük bir e, konudan da bahsetmek istiyorum. Bir senaryo yarışmasına yeni e, senaryo gönderdim. E, önümüzdeki günlerde sonuçları açıklanacak. Gelişmeler oldukça e, bahsedeceğim. Hem e, senaryo e, yarışmasına nasıl katıldığımı, o sürecin nasıl işlediğini ve nasıl sonuç aldığımı. Böylelikle siz de önümüzdeki senaryo yarışmalarına katılırsınız, başvurursunuz. Kanalda da yine böyle oldukça bilgi vermeye çalışacağım senaryo yarışmalarından. Bugünkü konumuza, karakter konusuna dönebiliriz. Karakter de yine senaryo açısından en önemli unsurlardan bir tanesi. Özellikle ana karakter, yani filmin de başrolü bir senaryo için vazgeçilmez önemdeki unsurlardan bir tanesidir. Save the Cat kitabı, yani O Kediyi Kurtar kitabı, Blake Snyder'ın meşhur senaryo yazımı hakkındaki kitabında. Zaten kitabın kapağı ve kitabın ismi Save the Cat, O Kediyi Kurtar. Burada kastedilen de işte filmin ana karakterini sevdirmek. Yani bu bazen işte bir ağaçtaki kediyi kurtarmak şeklinde olabilir. Bazen bir yaşlı bir kadını karşıdan karşıya geçirmek şeklinde olabilir. Ya da yolda kalmış birisine yardım etmek, işte bir hayvana, susuz kalmış bir hayvana su vermek, ihtiyacı olan bir çocuğun ihtiyacını gidermek gibi filmin başında karaktere bir iyilik yaptırıp izleyiciye o karakter sevdirilir. Bu Hollywood filmlerinde falan çok sık kullanılan bir metot zaten. Ancak bu çok e, klasikleşmiş bir yöntem artık. Öyle filmlerde vardır ki karakter, ana karakter filmin başında büyük bir kötülük yapar veya kötü bir şekilde başlar. Ama film boyunca, filmin sonuna doğru iyiye doğru evrilir o karakter. Burada önemli olan nokta izleyicinin karakterle empati kurabilmesidir. Bunu yapabilmesi için de izleyicinin karakteri net bir şekilde anlayabilmesi gerekir. Özellikle karakter ne istiyor? Karakterin amacı ne? Bunu net bir şekilde gösterebilmek gerekir. Tabii bazen antipatik bir karakterle de e, sempati kurulabilir. Onu esprili bir şekilde vererek veya genelde işte tercih edilen haksızlığa uğrayarak, mesela karakter belki bizim empati kura, kuramayacağımız, belki dünya görüşümüzün farklı olduğu, e, belki bize çok ters gelen bir karakter olabilir. Ama onun başına filmde çok büyük bir haksızlık gelmiştir, büyük bir mağduriyet yaşamıştır veya onun filmde çok dramatik bir hikayesi vardır. Siz o zaman o karakterle, size ne kadar ters bir karakter olursa olsun empati kurabilirsiniz. Burada önemli olan Konulardan bir tanesi de izleyiciye şunu sordurabilmektir. Ben olsam ne yapardım? Yani bu karakterin yerinde ben olsam acaba ben ne yapardım? Karakteri öyle bir duruma düşürürsünüz ki iki yol gösterirsiniz. Karakter öyle de yapabilir, öyle de yapabilir. Büyük bir çelişki içerisinde kalır, büyük bir seçim yapmak zorunda kalır ve siz bunu izleyiciye de acaba ben olsam ne yapardım diye sordurursunuz. Böylece izleyici karakterle daha yakın empati kurabilir. Bazen de başta nefret duyguları uyandıran bir karakterin geçmiş hikayesini gördüğümüzde bir anda o duygularımız değişip karakteri sevebiliriz. Geçmişinde öyle bir hikaye yaşamıştır ki o yaşadığı hikaye yaptıklarına bir anlam vermemize sebep olabilir. İngilizce tabiriyle bu senaryo yazımında ve sinema dilinde kullanılan teknik bir tabir olarak wish fulfillment tabiri vardır. Bu isteği gerçekleştirme anlamına gelir. Sinemada izleyicinin ya da karakterin arzu ettiği bir şeyi filmin sonuna doğru gerçekleştirmesidir. Bu izleyicilere duygusal tatmin sağlamak amacıyla kullanılan bir anlatı tekniğidir. Genellikle karakterlerin zorlayıcı durumlardan hayallerine ermeleri, hedeflerine ulaşmaları, bir başarıya e, varmaları şeklinde olur. Birçok filmde bunu görebilirsiniz. İşte bir e, karakter bir sporcudur, bir müsabakaya hazırlanır. Çok zorlu bir müsabakadır. Belki o müsabakadan önce defalarca yenilgiye uğramıştır. Ama en nihayetinde başarıya ulaşır. Veya işte Seabiscuit gibi Türkçe'ye Zafer'e doğru çevrilen filmde veya Türk yapımı Bold Pilot'taki gibi at yarışı müsabakalarında başarıya ulaşmayı anlatan film türleridir bunlar da. Filmin sonunda karakterler bir başarıya ulaşır. Böylece wish fulfillment denilen arzuyu gerçekleştirme tabiri gerçekleşmiş olur. Başka bir mücadele konusu da olabilir. Mesela bir aşk hikayesi de olabilir. Filmin sonunda karakter işte aşık olduğu veya sevdiği kişiye ulaşır. Wish fulfillment denilen arzu gerçekleşmiş olur. Böylece de izleyicide duygusal bir tatmin oluşur. İşte böylece filmin sunduğu dünyada izleyici umut, adalet, zafer, başarı gibi birçok tatmin edici duyguyu film izleyerek karşılamış olur. Zaten film izlemenin de en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Syd Field'ın da dediği gibi izleyici filme giderek bir umut dünyasında yaşar. Yani gerçek hayatta göremeyeceği veya gerçekleştiremeyeceği şeyleri film yoluyla karakterler üzerinden görerek bir e, tatmin duygusu da sağlıyor aynı zamanda. Sıcak sinema salonunda izleyicinin içi iyimserlik ve umutla dolar. Bu arada film kötü sonla bitse de aslında bu mümkündür. Kötü sonlu filmlerde de İzleyici bu sefer e, filmdeki karakterlerin o yaşadığı dramı, kötü yaşam koşullarını görüp kendi haline şükreder. Bu kez de öyle bir e, tatmin duygusu sağlamış olur. Bu şey gibidir. Kötü bir rüyadan uyandığında işte insan oh be bu sadece bir rüyaymış deyip hayatına devam eder. Bu ona bir de moral sağlar. İşte bu filmlerde de, kötü sonlu biten filmlerde de aslında bu vardır. Film bittiğinde en azından bu filmde gerçekleşti. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. En azından ben böyle bir şey yaşamıyorum gibi izleyicide bir aslında farklı bir mutlu olma hali sağlıyor. Bunu Syd Field kitabında ayrıntılı bir şekilde belirtmiş bu konuyu. O yüzden senaryoda yazılan karakterlere izleyici bir empati bağıyla bağlanmalı ve böylece tatmin duygusunu net bir şekilde yaşayabilmeli. Filmlerden birkaç tane örnek verelim. Baştan söyleyeyim, bu filmleri açıklarken mümkün olduğunca spoiler vermemeye çalışarak yapmaya çalışıyorum. Fakat spoiler da verebiliyoruz bazen. O yüzden e, filmleri izlemek istiyorsanız önce izleyip sonra videonun bu kısmındaki yeri şey yapabilirsiniz, tekrar dönebilirsiniz. İlk örneğimiz bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı Rocky filmi. Rocky Balboa adındaki sıradan bir boksör şampiyon Apollo'ya karşı ringe çıkar. Rocky'nin zorlu geçmişi ve hiçbir zaman büyük başarı kazanamamış olması sonunda ona büyük bir fırsatın verilmesi ve kendini kanıtlamasıyla izleyiciye tatmin edici bir son sunar. Rocky hayallerini gerçekleştirmek ve saygı görmek için savaşırken izleyicinin de aynı türde bir başarı arzusuna hitap eder. iki bin sekiz yapımı Slumdog Millionaire filminde Jamal Malik, Hindistan'daki o yoksul mahallelerden çıkmış bir genç olarak büyük ödüllü bilgi yarışmasına katılır. Yarışma soruları Jamal'in hayatındaki önemli olaylarla bağlantılıdır ve bu sayede geçmişindeki acılar ve zorluklar onun büyük ödüle ulaşmasına yardımcı olur. Bu film adaletsiz bir dünyada bile bir insanın umudu ve azmiyle zafere ulaşabileceğini göstererek izleyicilere tatmin edici bir wish fulfillment deneyimi sunar. iki bin altı yapımı The Pursuit of Happiness filminde gerçek bir hayat hikayesine dayanır bu arada bu film. Will Smith'in canlandırdığı Chris Gardner karakteri